Ve sonraki ürünümüz.
Aa. Ne olursunuz ben de deneyelim.
<laughs> Çok acımasızsınız ya.
Sıfır. Bu ürün beni biraz gerdi.
Aa.
Ay.
Bak yakmayacağım seni, söz veriyorum diyorum.
Hızlı hızlı hızlı.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu videoda inanılmaz enerjim iyi çünkü yanımda bestilerim, <laughs> dostlarım Eda Biçim ve Merve Kutlu var.
Selam.
Selamlar. Arkadaşlar bugün birlikte ilginç makyaj ürünlerini deneyeceğiz. Bunun için tabii ki de güzellikle alakalı bilir kişiler, uzmanlar Merve Kutlu ve Eda Biçim. Sen de bu arada kanka inanılmaz yani makyaj ürünleriyle işi.
Ya Merve kadar olamasam da ben de kendi çapımda, kendi halimde.
Aşkım eski influencerlardan kim kaldı?
Eski influencerlarla Merve var tabii ki.
Evet. Birlikte böyle son zamanlarda zaten genel olarak yani sosyal medyada çok popüler bir şey ilginç makyaj ürünleri. Bunlarla alakalı bir tane video yapalım dedik. Bu işin tabii ki de en uzmanları Eda ile Merve olduğu
Piri.
Benim üstüme atmayın hepsi.
için.
Hayır abi.
<laughs>
Senin gerçekten makyaj işte bu tarz ürünler videoların falan inanılmaz güzel. Ben açıp böyle izliyorum yani.
Yerim ya. Kanka.
Kanka. Bir sürü ürünümüz var. Sizin de muhtemelen sosyal medyada ara ara denk geldiğiniz şeyler de var. Hiç denk gelmediğinizi düşündüğüm şeyler de var. Kanalımıza hala eğer abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Şöyle şurada bir yerde, orada ya da burada <laughs> abone olduysanız videomuza başlayabiliriz. Bu bir deodorant mendili. Yani bununla deodorant kullanmıyorsun. Bu ıslak mendili sadece işte koltuk altlarına ya da ne bileyim nereye kullanmak istiyorsan bu deodorant görevi görüyor.
Şaka
Aa, çok güzel bir şey bu.
Bu benim aşırı hoşuma gitti. Bir kere deodorant zaten
Elden ele.
Bakıyorum.
doğaya da zarar veren bir şey. Onun yerine böyle ıslak mendili ben sürüyorum.
Ben süremiyorum.
Kullanıyorum ben şöyle.
Aa yumuşacık şey şu suyu.
Ay.
Ay çok güzel kokuyor.
<laughs> Bu kızcağız ne yapacak?
Ben de kokuyor mu diye bakıyorum.
Ay bak şuralara. Oh.
Ay
Ya bence işe yarar bu ya. Hem de çok pratik. Bir de çantada taşıması falan da böyle çok iyi.
evet çok
Çantanı
Evet, çok
mantıklı.
direkt at yani ıslak mendil.
kullanışlı. 16.
16.
Oha çok iyi.
İyi bence de iyi.
Normal, bence de normal.
10 üzerinden kaç veriyoruz?
8 verdim.
9 bende.
8.
Sen?
Ben de 9 veririm.
Ve ikinci ürün. <laughs> Küçük bir şey. Şimdi arkadaşlar bu da aşırı derecede ilgimizi çekti alırken. Şöyle ki bu da...
Ben bunun ne olduğunu bilmiyorum.
Aa yağ şey yapıyor.
Evet.
TikTok'ta gördüm
Aa!
Yüzdeki yağları alıyor bu.
bunu.
Küçücük bir şey. Bunu çantana at, böyle fotoğraf falan çekilirken hemen kullan.
Fondöten şeyi veriyor ama bak.
Aa, fondöten gibi.
Evet, renkli bir şey bu.
Aa, pudra mı bu acaba?
Böyle.
Ben göremiyorum. Ben gelmek istiyorum.
Oo.
Belli oluyor mu?
Evet bak.
Aa!
Şuradan detay. Heh, şu kamera.
Alabilir miyiz?
Görüyor musun beni?
<laughs> Bence fark var bu arada.
Bakayım.
Var mı?
Evet bak burası
Ki benim alnım yağlı değildir yani.
Ben de biraz sürebilir miyim?
parlıyor. Ah.
<laughs>
<laughs> Boğazını tutmam peki.
Ya sanki silgiyle siliyor alnımı ya. <laughs>
Ya bence bu var ya. Bu ne ya? Çöp. Sıfır.
Aa, gerçekten mi?
Hayır kız. Alayım. Allah aşkına ben de dene.
Ne olur aynen ben de denemek istiyorum, merak ettim.
Dene ben de.
Oha kızım.
Ha. Vallahi parlaklığı alıp matlaştırdı.
Evet, bütün bildiğin mat oldu.
Aldık mı?
Evet.
Görüyor musunuz şu an? Umarım siz de fark ediyorsunuzdur. Şöyle bak, alnına yapıyorum.
Alnıma da geç, alnıma da. <laughs>
Tamam.
Bak yaptığım yeri anında. Yani böyle hani akpak olmadın kullandığımızda ama yani fark bayağı var.
Fark var mı?
Ama gün içinde böyle cilt çok aşırı yağlanıyor ya, özellikle bu T bölgesi.
Evet.
Oraya bence pıt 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 atıldığında güzel.
Yani eğer çok böyle cilt parlaması sorunu yaşayan birisi için bence çok iyi.
Yağlı ciltler bence de sever.
Bayağı evet.
Ne kadar? Evet, fiyat?
30.
Bunun fiyatı 30.
Aa iyi.
30'sa
Çok iyi.
30 değil, ben buna 3 lira vermem.
iyi mi?
Aa ben alırım. Neden alırım? Çünkü hem küçük hem de yıkayıp kullanabiliyorsun bunu.
Kaç verdin sen? 10 mu?
10.
Oh, sen?
9'a çıkarttım. 9.
9. Ben de 9 verdim. Bir diğer ürünümüze geçiyoruz ve bu aşırı güzel bir şey. Şuraları çektirmek için askı.
Aa.
Sus sen zaten çekiksin.
Yalan söyleme.
Evet, sen zaten çekiksin.
Bana yapalım.
Hayır.
Böyle bir şeye ihtiyacın
Ben
Hadi
yok.
istiyorum.
yapalım.
Dur Merve'ye yapalım. Şimdi şuralardan taktıracağım.
Betül güzel saç yapar. Bence bunu takabilir.
Heh, gel gel.
Let bir vele düştü. İşe yaradı.
30 TL. 30 TL çok iyi.
Bu 30 lira mı?
Hiçbir şey valla.
Bayağı.
Hiçbir şey.
Evet, hep 9'dan gidiyoruz, farkında mısınız?
Next. Bir sonraki ürünümüz. Ben bunu Instagram'da çok kez görmüştüm ve çok merak ediyordum. Şöyle açıyorum.
Açıyorum, açamadım.
Açamıyorum. Açamadım. Ay kutusu bile çok güzel be.
Çok şekermiş.
Ay çok güzel bir şey ya.
Seyahat
Sakal falan da düzleştiriyormuş insanlar bunu.
Evet gerçekten sakal da yazıyor.
Sakal.
O da mı yazıyor?
Çünkü sakala ihtiyaç var ya. Mesela Riyaz'ın sakalları.
Reels.
Riyaz'ın videomuza Riyaz Güler geliyor.
Sahnelerde.
Bu ürün için.
<laughs>
Yakmasın kızım.
<laughs> Ya yakmaz ya. Herkes kullanıyor bunu Instagram'da.
Öyle deyip şuradan yakıyormuşuz seni.
Geliyor.
Evet. Bütün eğer bu ürünlerin foyaları varsa bu videoda bu foyalar da ortaya çıkıyor.
Ben kurban olarak yatıyorum buraya o zaman.
Bak yakmayacağım seni, söz veriyorum Riyam.
Hızlı hızlı hızlı.
Riyaz'a zoom. <laughs>
Oo, yapıyor.
Aa, çok iyi.
Yapma be. Bir yanık kokusu geldi bu arada. O benim sakal mı?
Yani <laughs> çok iyi.
Gerçekten uzadı.
Oo iyiymiş lan. Harbiden.
Ya 9 veriyorum.
9 verilir. Bence de
9 bence de ya, seyahate giderken al yanına. Tabii büyüğünü de yanına al. Bu ekstra olsun bence.
Aa, fiyatını öğrenmedik. Fiyatı 52 lira yani.
Bedava.
çok iyi. Çok iyi.
Elektronik için 52 lira çok iyi.
Kesinlikle.
Ve
Bana geldi. <laughs> Ne olursunuz ben de deneyelim.
sen bunu dudaklarının içine, şunun içine sokup sonra yapıyorsun. Sonra da dudakların böyle dolgunlaşıyor.
Vakumluyorsun.
Tamam.
Çek bakalım. <laughs>
Ama oralarda.
Kız biraz daha yapalım.
<laughs> Kangren olacak dudaklar.
Ama manyak.
Allah korusun.
Acıyorsa şey yapma bu arada.
Acıdı kanka.
Gloss! Bir dakika, gloss getiriyorum.
Oha.
Ay gloss lazım, evet.
Bir saniye.
Bakayım.
<laughs> Ay
Fark var mı?
Var bence bu arada.
net var, net var. <laughs> Çok güzel oldu. Ay inanılmaz.
Aa.
Aa, çok
Aa!
Gerçekten güzel.
güzelmiş. Fark var.
Çok iyi, beğendim.
Kesinlikle fark var.
Ama ne kadar kalacak? O.
Ölçelim bence bunu. Ama bu direkt dolandırıcı bir ürün yani. Hani 15 dakika sonra iniyorsa.
Evet. Evet aynen.
Yok gider ya. Evet, kalmaz.
Yok ya, ben bunu sevmedim. Buna 2 puan falan veriyorum. Hatta 1.
Sonunda bir şeye düşük veriyoruz. Çok mutluyum şu an.
Aynen ben de. Fiyatı neydi peki bunun?
27.
27. Hiç etmez bu. Bu nedir ya bu?
Hiç.
Ben no. Ben 1.
Çarpı 3.
Siz? 3.
Şeysizim ben.
Farklılık olsun.
Aa, aynen. 2-3.
Hadi 2.
2,5 hadi.
1, 2, 3. Bir sonrakine geçtik. Ve bir sonraki ürün.
Ne.
Kaş bıyık almak için bir ürün.
Of, çok acılı görünüyor şu an ya.
Evet.
Bunlar bence çok acıtır.
Ve bunu deneyeceğiz. İnsanlar elleriyle yapıyorlar ya bunu, şöyle alıyorlar falan.
Evet.
O hareket. Şunu ne?
Buna geçiriyor bu.
Yani bu nedir bu, bilmiyorum bunu. Ha, bu da ip var bunda.
Ama bak onu ortaya oturtuyor.
Ha, kullanılmalık.
Oo, bu çok zor.
Çünkü bu ucunda topçuklar var ya, bu topçukları takıyorsun demek ki.
Ha.
Bu kaç kullanımlık o zaman? Bu bitince o zaman yenisini mi almak gerekiyor? Kaç tane var acaba içinde? Ay, acıdı.
Şaka yapıyorsun.
Acıdı. Alıyor. Alıyor. Kesinlikle alıyor. Ay, çok iyi bence. Bunu zaten Gizay kullanıyormuş.
Aa.
Evet. Acıttı.
Aa.
Evet. 23 lira.
Bu da uygun bence,
Çok iyi.
Bence çok uygun.
Aynen.
bayağı güzel.
Bence bu kesin yani çok işe yarar.
Kolu bile alıyormuş.
Bir tane deneyebilir miyim ben de?
Tabii ki.
Şöyle şöyle mi yapıyorum sadece? Aa!
Aldı mı?
Evet, yanlışlıkla. Şu noktalarda alıyor değil mi?
Evet.
Evet.
Alıyor.
Alıyor evet.
Çok da acımıyor.
Oo.
Ha diyorum ya, Gizay kullanıyor bunu ve düzenli alıyor.
Güzelmiş kız.
Ben buna yüksek puan verdim. Bunun fiyatı kaçtı?
Ben denemek istiyorum.
27. Bence iyi. Muhteşem bir şey.
Alıyor.
Biz Gizay'dan öğrenip aldık
Alıyor mu?
Alıyor, alıyor.
bunu. Oh.
Gerçekten. <laughs> Oha, çok pratik bu.
Değil mi?
Evet doğru.
Fena değil.
Ya ben buna 8 verdim.
7.
7.
7.
7.
7.
Tamam ben de 7 verdim.
7. Ortak puan verelim.
7. Aynen. Diğerine geçtik. Ve bir sonraki ürünümüz geldi. Oje. Bunu aşırı merak ediyorum ve şuna çok tatlı.
Ay.
Buna sonra aynen. Buna sonra bakarız. Bu da şöyle bir şey arkadaşlar. Şöyle.
Bunun olayı ne?
Bak bunun olayı. Ay.
Ay. <laughs> Nazar değdirdim elime.
Ay. Şöyle bir <laughs> topçu var, böyle plastik bir şey. Ojeyi şuraya sürüyorsun. Sonra tırnağını işte french yapmak için vesaire böyle rahatlıkla yapabiliyorsun.
Tamam.
Gösteriyorum arkadaşlar.
Aa!
Aa,
Güzel.
ay çok güzel oldu.
Benim frencimden daha düzgün oldu.
Gerçekten öyle ya. Bu da kurutucuymuş.
Çok tatlı ya.
<laughs> Aşırı tatlı, bu nasıl bir tip?
Yerim seni.
Şimdi buraya koyuyorsun parmağını, bastırıyorsun.
Aa!
Aa, nasıl kurutabilir bu kadar ya?
Ya onu
Bunların da fiyatlarını öğrenelim. Bu 24 lira. Bir tık pahalı geldi ama bu şekil için ben buna veririm bu parayı.
Kesinlikle.
Peki bu?
Ne?
70.
hayatta ver.
Yok
Oo, yok.
Elimi.
artık.
Yani buna ben 10 üzerinden 10 verdim.
10-10.
Aynen.
10-10 çünkü fiyatı her şeyi mükemmel. Buna 10 üzerinden 4 veriyorum ben. Evet, sonraki ürünümüze geçtik. Ve sonraki ürünümüz bu çok güzel bir şey.
Aa.
Işıklı cımbız.
Abi.
Şöyle arkadaşlar, içinde ışığı var ve böyle bir cımbızı var. Şuradan bastırıyorsunuz ve ışığı çıkıyor.
Çıktı mı?
Çıktı.
Çıktı.
Çıkamıyor.
Yo bak çok az geliyor. Aa geliyor bakın. Yakaladınız mı?
Evet. Benim hoşuma gitti ya. Bence işe yarar.
Ama bu kısmı ya ben çok beğenmedim sanırım ya. Telefonun flaşını açarım, cımbızla alırım daha iyi.
Gerçekten mi? 50 liraymış arkadaşlar bu.
Elim yok artık. Değil mi?
10 üzerinden 4 verdim ben buna yine.
Ben 2 verdim.
3. Herkes birbirinden farklı verdi ilk defa.
Evet, bir sonraki ürünümüz geldi.
Aa. Bu ne olur ben de deneyin.
Aa!
Ne olur.
Tamam Merve bayılıyor saçının taranmasına.
Bak ben böyle kedi gibiyim böyle. Ben önceki hayatımda kediydim ya.
<laughs> Sen Barbie bebeksin ya.
Bak valla.
Gerçekten Barbie.
Aşkım, aşkım.
Böyle eminim Merve'nin bebekken böyle Barbie evleri, bebekleri ve onların böyle güzel güzel saçlarını tarayıp falan böyle onları oturtup falan böyle bir şeyin oyun dünyan vardı bence senin
Pembe büyük bir Barbie evi. Yeni alır.
Bir şey itiraf edebilir miyim?
kesin. Evet.
Galiba ben bunu burada ilk kez söylüyorum.
Ne?
<laughs> Küçükken benim çok fazla Barbie ve çok fazla böyle normal bebeğim vardı.
Hiç şaşırmadım mı?
Asla şaşırmadım.
Onlar bak ama ruh hastalığım. Bence ben hastaydım yani, psikolojik olarak <laughs> sıkıntılı bir çocuktum. Yatağıma <laughs> kendim yatıp üstüme yorgan çekiyorum ya, onlar üşüyor diye üzülüp hepsini <laughs> yatağıma alıp hepsini örterdim. Annem gelip kızardı. Kızım bunlar niye burada rahat yatamıyorsun falan. Hepsini alır atardı. Sonra annem yatınca ben pıtı pıtı hemen hepsini tekrar geri alıp üstüme.
Ya yavrum.
Ya bir şey söyleyeceğim. Aynı şeyi ben de yapıyordum. <laughs>
Ben yapmadım, merak etmeyin.
Oyuncak bebeğim ama benim senin kadar çok yoktu. Bir tane oyuncak bebeğim vardı ve mesela onu böyle annem oyuncaklarımın arasına koyardı. Ben de onun orada rahatsız olduğunu düşünür.
<laughs> Aynı.
Sürekli onu yatağıma almak isterdim ve annem onu ısrarla yataktan attığı zaman çok üzülürdüm.
Aynen.
O yerim ben sizi. Ben de istiyorum.
Hayır git sen bebeğini şey yapmamışsın git. <laughs> Aşkım benim. Bir tane.
Şimdi bunu Merve'nin saçına deniyoruz o zaman.
Deniyorum.
Şöyle elinizi geçiriyorsunuz. Şöyle arkadaşlarım. Buradan böyle saçını tarıyorsunuz.
Çok güzel bir şey bu. Tam çanta için.
Gerçekten mi? Evet. Güzel bence ya. İşe yarar. Bunun fiyatı nedir?
Saça takılınca.
17 TL'ymiş. Aşırı acıtmıyor bu arada. Ben 17 liraya buna 8 puan veriyorum ben. Ya 7 ya 8.
7,5.
7,5. Devam edelim. Yeni ürünümüz ve Bu da topuz yapmak için bir şey arkadaşlar.
Topuz şeyine benziyor.
Şimdi açıyorum. Böyle istersen daha büyük bir topuz da yapabiliyorsun. Şöyle yapısı şu şekilde.
Yani saçı normal tutturup döndürüyorsun değil mi etrafında?
Evet, etrafını döndürüyorsun. Şöyle aldım. Aa, bu çok zor.
Aa, çok zor.
Zor mu?
Çok zor.
Çok saçım da yok, ondan mı zorlandınız?
Kız bu döndü, bir şeyler oldu buna.
Aa.
Bütün kuaförler kanser şu an bunu izlerken <laughs> delirdiler.
Yok ya.
0.
Bir mi? Oha, çok acımasızsınız ya.
0. I'm sorry.
Ben 4 veriyorum, 4. Bence biz yapabilseydik olurdu bu.
4 mü? Bizlik bir şey değil bence bu.
26 TL.
26 TL'ymiş.
Hayatta vermem.
Saçıma topuz yapar 26 lirayı takar daha çok mutlu olurum.
Sonraki ürünümüz geliyor ve ben bunu çok merak ediyordum aldığımda. Çünkü ben bunu çok fazla yaşıyorum. Özellikle rimel sürdükten sonra benim kirpiklerim birbirine çok hani yapışabiliyor ya. Onları ayırmaya çalışıyorum falan. Metal böyle ucundaki şeyler. Bak ayırıyor. Ben bunu kullanırım.
Bunun fiyatı 20 TL.
20 TL'ye bence iyi ya.
Bu ürün beni biraz gerdi.
Yani bunu almazdım herhalde. Şimdi mesela bu videoda alınmış bu. Bunu kullanırım ama normalde almazdım.
Aa, bir de şey katlanıyor.
Evet, katlanıyor.
Evet.
Tatlıymış. Şimdi işlev olarak 8 puan veririm ama almam.
Aynen, ben de almam.
Ben 7 verdim.
7 7.
O zaman sonrakine geçtik.
Aa,
Ay,
Ya bu çok
çok güzel ya.
en güzeli geldi.
güzel bir şey arkadaşlar. Bu böyle eyeliner gibi bir şey ama ucunda yıldız var.
Yıldız var.
Hazır mısın?
Sen.
Yapayım mı sana?
Evet evet. Şurama olur mu?
Evet olur. Şöyle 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 yapayım mı?
Bir tane olur.
Bir tane mi?
Bakayım.
Ay çok
Olmadı mı?
Etrafında yuvarlak şey çıktı ama.
güzel. Etrafında yuvarlak oldu. Neden?
Çok bastırmamak gerekiyor.
Aa, niye?
Evet. Bir tane daha yapayım mı?
Tamam yap.
Heh.
Heh.
Güzel.
Yine yuvarlak yaptın kenarını.
Aa, hemen silerim onu.
Tamam.
Ben şöyle yapacağım.
Tamam. İlk ben de denedi tabii, öğrendi nasıl yapılacağını. Ondan sonra çok güzel.
Güzel bence. Ben kullanırım bunu.
Ya kendine niye en güzelini yaptın, bana kötü yaptın?
<laughs> Şöyle yapıyorum.
Şurayı istiyorum.
Şuraya. Bir tane mi?
Aynen. Hı hı.
Bak sana en güzel baskıyı sana yaptım.
Çok güzel oldu.
<laughs>
<laughs> Gitgide
Ustalık eseri.
Bak aynen bu ustalık eseri.
profesyonelleşiyor.
Fiyatı 22,5, çok iyi.
Mis gibi.
Mis gibi.
İyi ya.
Ben 8 verdim.
9 vereyim ben de.
8,5 bir. <laughs>
8, 8,5, 9. Bir sonraki ürünümüz. Bu da çok hoşunuza gidecek. Ben bunu zaten bu videodan önce de kendim eve satın almıştım. Hatta bir sene önce falan almıştım. Böyle küçücük bir şey. İçinde böyle sanki şeker gibi bir sürü bir sürü böyle paket var. Bu paketler aslında bir yüz maskesi. Sakız gibi, bakın şimdi. Şöyle. Sonra bunu böyle atıyorsunuz.
Aa! Kendi maskeni kendin oluşturuyorsun.
Evet, kendi masken, yani yüzüne maske yapıyorsun, işte istediğin ürünleri sürüyorsun vesaire.
Evet.
Ondan sonra bu böyle bir yüz maskesi oluyor.
Çok güzelmiş bu.
Ya şey çok güzel. Laps diye koy.
Evet.
50 lira. Pahalı.
Pahalı.
Evet.
Pahalı.
Ama fiyat performans değerlendirildiğinde ben 7 veriyorum.
Ama tek kağıt maske 35 lira, öyle değerlendiriyorum. Size de gıcıklığına 9 veriyorum.
Ya biraz haklı bu arada ama. İyi, ben de 8 vereyim hadi.
Bir sonraki ürünümüz geliyor. Açıyorum.
No more ben.
Bu ne be? <laughs> Tuvalet terliği.
<laughs> Ben de aynısını düşündüm. Artık ayağınızı yıkamak için eğilmenize gerek yok diyor.
Bence çok güzel. Ayağınızı buna geçiriyorsunuz. Şurasında topuk için bir bölümü var. Bunlar da diğer ayak içi için. Şunlar parmak uçları için. Böyle ayağınızı temizleyen bir alet mi diyeyim?
Garip bir şey. Ay bu çok gıdıklıyor.
Gerçekten mi?
Bunun içine bir şey koymamız lazım ama dümdüz böyle değil bu bence.
Sabun attık içine mesela diyelim ki.
Ha, temizler bu arada.
Şu altına da şöyle şeyleri var çünkü bunlar da böyle yere sabitliyor. Yani ben de bilemedim. Ya ben bu garip görüntüyü almam ya.
Ama bu bence ne için biliyor musun? Yaşlılar için. Eyleme gelemiyor ya.
Ha.
Ayağını sabitliyor.
Aa.
Buçuk buçuk.
Yaşlılar için evet olabilir.
Bak ama bir şey söyleyeceğim.
Evet, o zaman mantıklı.
Köpüklü bir böyle hoş olabilir.
Köpüklü hoş olabilir çünkü hem biraz sert bir ambiyansı da var.
Ben buna yine 7 verdim.
Verdim ben de yeri var. Uğraşmayacağım. Beynimi yoramayacağım puan vermek için şu an.
Tamam. O zaman buna da 6,5-7 ile uğurluyoruz bu ürünümüzde. Bütün ürünlerimiz bitti. Güzeldi ya.
Çok güzeldi.
Bence bir sürü böyle farklı farklı böyle şu an hayatıma kattığım birkaç tane ürün oldu benim buradan. Teşekkür ederim kız kankalarım benim videoma geldiğiniz için. Sizi çok seviyorum.
Ay ne demek.
Ay.
Her zaman.
Çok güzel bir video oldu.
Sizi seviyoruz.
Sizi seviyoruz, öpüyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.
Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.
Abone olmayı unutmayın kız.
Evet.
Like atmayı da.
Yorum bekliyoruz.
Evet, aşağıda yorumlar kısmı.
Video önerileriniz, fikirleriniz varsa.
Eda'nın ve Merve'nin kanalına abone olmayı unutmayın ve Instagram adreslerini de söylemeyi unuttum.
Aa.
Onları da evet aşağıda açıklamalarda Merve'nin, Eda'nın kanalı ve Instagram'ları var, linkleri.
Buralarda. Teşekkürler hepinize.
Teşekkür ederiz her şey için.
Kendinize iyi bakın. Bye bye.
Bye bye.
Bay bay.